Kanal Urfa Haber Merkezi'nden herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Güne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Asgari ücret zammını milyonların beklediği an geldi. Türk İş, TİSK ve hükümet kanadı ilk toplantısını yapmak için bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, asgari ücret zammı ile ilgili bugüne kadar olmuşun çok çok fevkinde bir artış yapacağız dedi.
Asgari ücret zammı için milyonların beklediği an geldi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde toplandı. Görüşmelerde işveren tarafını Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, işçi tarafını ise en fazla üyeye sahip konfederasyon olduğu için Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu temsil ediyor. İşveren heyetinin başkanlığını TİSK Genel Sekreteri Aken Selkoç, işçi heyetinin başkanlığını ise Türk İş Genel Eğitim Sekreteri Nazmi Irgat yapıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin asgari ücret için açıklama yaptı.
ifade ediyor. Tabii Türkiye'de yaklaşık sadece asgari ücretle geçinen 6 milyon civarında işçi var, emekçi var. Emekçilerin aldıkları ücret, temel ücret haline gelirse asgari ücret, bunun düzenlenmesiyle ilgili çalışmalarda daha da önem kazanacaktır. Çünkü biz her şeyden önce şöyle bir yaklaşımı benimsediğimizi defalarca ilettik veya açıkladık. O da şu, biz enflasyonun ya da ekonomideki dalgalanmaların karşısında emeği koruyacağız. Koruyacak bir asgari ücret belirleyeceğiz.
Bu arada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan asgari ücretle ilgili açıklama geldi.
Bir defa 3600 ek gösterge ile ilgili olanlar olsun. Asgari özellikle ücretle ilgili olsun. Bizler daha dün akşam televizyon programında ne dedim? Biz halkımızı ezdirmeyeceğiz. Şimdi de asgari ücret çalışmasını bakanımız başlattı. Şöyle kısa zamanda inşallah onu da açıklayacağız ve asgari ücret noktasında da bugüne kadar olmuşun çok çok fevkinde inşallah bir neticeyi açıklamış olacağız.
Kürsüden faiz indirimine, stokçulara ve döviz kurundaki yükselişe dair konuşan Erdoğan, çıkıştaysa gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Bu Merkez Bankası'nın zaten yasasında olan bir şey. Böyle bir yetkisi, böyle bir hakkı var. Böyle bir şey gerekli olduğu zaman Merkez Bankası bu tür müdahaleleri yapar, yapma hakkına sahiptir.
Değerli izleyenler, Azerbaycan'da meydana gelen helikopter kazasında şehit olan 14 asker Bakü'de düzenlenen resmi törenle son yolculuğuna uğurlandı.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de dün yaşanan helikopter kazasında şehit olan askerler için resmi tören düzenlendi. Serhetçi Spor Kompleksinde düzenlenen törene kazada hayatını kaybeden askerlerin aileleri, yakınları ve devlet yetkilileri katıldı. Saygı duruşu ve Azerbaycan Milli Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende konuşan Azerbaycan Devlet Sınır Hizmeti Başkanı Elçin Guliyev, "Vatan sağ olsun" dedi.
Dövlət Sərhəd Xidmətinin bütün şəxsi heyəti və rəhbər heyəti adından başsağlığı verirəm. Allah bütün şəhidlərimizə rəhmət eləsin.
Dün yerel saatle 10.40 sıralarında Hızı bölgesindeki Kara Heybet Hava Eğitim Alanı'nda askeri helikopter eğitim uçuşu sırasında düşmüştü. Kazada 14 asker şehit olurken 2 askerse yaralanmıştı.
Düzensiz göçle mücadele valilikler 2. koordine toplantısı Şanlıurfa'da gerçekleştirildi.
Düzensiz göçle mücadele Valilikler 2. Koordine toplantısı Şanlıurfa'da gerçekleşti. Bir otelin toplantı salonunda Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin'in ev sahipliğinde gerçekleştirilen toplantıya Şanlıurfa, Malatya, Batman, Adıyaman, Diyarbakır, Elazığ, Mardin, Siirt ve Şırnak illeri valileri, emniyet müdürleri, jandarma komutanları ve göç idaresi müdürleri katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan toplantının açılış konuşmasını yapan Vali Abdullah Erin şöyle konuştu.
Biliyorsunuz 2019 yılı 3. ayında 2019 yılı kritik yıllardan bir tanesidir. Rakamlara baktığımızda göçmen sayılarını incelediğimizde en yüksek sayıda göçmenin yakalandığı ve düzensiz göç kapsamındaki sayıların gerçekten en üst seviyede seyrettiği bir yıldı.
Göç İdaresi Başkanlığı Düzensiz Göçle Mücadele Daire Başkanı Ramazan Keskin'in sunumu ve bölge valilerinin değerlendirmeleriyle devam eden toplantı sonuç raporunun yazılmasıyla sona erdi.
Bakış açısı geliştirmek, kurumlar arası.
Siverek ilçesinde kasten adam öldürmekten aranan şahıs polis operasyonuyla yakalandı.
Siverek ilçesinde kasten adam öldürmekten aranan şahıs operasyon sonucu yakalandı. 2018 yılında Şanlıurfa'nın Siverek ilçesi Güney Mahallesi Atatürk Caddesi üzerinde karıştığı olay sonucu Şaban L'yi kasten öldürmekten aranan N.L. Siverek İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı asayiş ekiplerince gece saatlerinde yapılan operasyonla yakalandı. Emniyette yapılan işlemleri ardından Siverek Adliyesi'ne çıkarılan N.L. tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Beyaz Gül'ün kayınpederi 92 yaşındaki Yaşar Güllüoğlu hayatını kaybetti.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcısı İbrahim Güllüoğlu'nun babası Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Beyaz Gül'ün kayınpederi 92 yaşındaki Yaşar Güllüoğlu hayatını kaybetti. Yaşar Güllüoğlu'nun yaşlılığa bağlı oluşan rahatsızlığı nedeniyle Şanlıurfa'da vefat ettiği öğrenildi. Güllüoğlu'nun Hasanpaşa Camii'nde kılınan cenaze namazına Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, Şanlıurfa Başsavcısı Önder Yeniçeri, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, ilçe belediye başkanları, kaymakamlar ve sevenleri katıldı. Vefat eden Güllüoğlu'nun naaşı Balıklıgöl Platosu içerisindeki mezarlığa defnedildi.
Bizler de Kanal Urfa olarak kendilerine başsağlığı diliyoruz. Değerli izleyenler, şehirler arası yük ve yolcu taşıyan ticari araçlarda zorunlu olan kış lastiği uygulaması bugün itibariyle başladı.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca Karayolları Trafik Kanunu gereği yolcu ve eşya taşımalarında kullanılan araçların kış lastiği takımları illerin hava ve iklim şartlarına göre yılın belli dönemi için zorunlu tutuluyor. Söz konusu yetki bakanlıkça valiliklere de devredilebiliyor. Araçların denetimi bakanlığın yetkilendirdiği personelin yanı sıra Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı, Ticaret Bakanlığı'nın sınır kapılarındaki birimleri ve belediyelerin denetim birimlerince yapılıyor.
Lastiği şöyle göstereyim. Bedava. Ortasından ikiye ayrılmaya bunu garanti. 2 sene garanti.
Bugün başlayan zorunlu kış lastiği uygulaması nedeniyle ekipler kentlerin giriş ve çıkış noktalarında denetim yapıyor.
Yeni. Kesinlikle eski tarih değil.
Ekipler özellikle yolcu taşımacılığı yapan sürücüleri kış lastiği takmaları konusunda uyardı. Trafik ekipleri kurallara uymayan ticari araçların trafikte seyretmelerine izin verilmeyeceğini söyledi.
Kış lastiği takma zorunluluğu 1 Nisan 2022'ye kadar devam edecek. Kurala uymayan araçların sürücülerine 846 lira ceza kesilecek. Kış lastiği takmama cezası Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca açıklanacak yeniden değerleme oranı çerçevesinde 1 Ocak 2022 itibariyle güncellenecek. Hava sıcak.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Kasım ayı oturumları bugün gerçekleştirilen son oturumla tamamlandı.
Teşekkür ediyorum Fatih Bey.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda Büyükşehir Belediye Meclis Başkan Vekili Ahmet Kaytan Başkanlığı'nda yapılan bütçe görüşmelerinde ŞUSKİ Genel Müdürlüğü'nün 2022 yılı bütçesi onaylandı.
Kamil Nazım Kankılıç, Mehmet Açar,
ŞUSKİ Genel Müdürü Muhammed Sait Güllüoğlu'nun sunum gerçekleştirdiği Kasım ayı görüşmelerinin son birleşiminde ŞUSKİ'nin 2022 yılı gelir gider bütçesi oy çoğunluğuyla kabul edildi.
Vedat Karaoğlu, Faruk Bayık, Mahmut Özyavuz,
Yoğun geçen görüşmelerde büyükşehir ve ilçe belediyelerinin 2022 yılı bütçelerinin onaylandığını ifade eden Meclis Başkan Vekili Ahmet Kaytan şöyle konuştu.
2021 yılı bütün sıkıntılı zaman olmasına rağmen bu sürecin gerek meclisimiz ve gerekse Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül ve ilgili bütün çalışan arkadaşlarımızla, ŞUSKİ Genel Müdürümüz ve ilgili bütün arkadaşlarımızla performanslarını göz önünde bulundurduğumuzda çok verimli geçti. 2022 yılının daha huzurlu, sıhhat ve afiyet içerisinde ve daha bereketli geçmesini temenni ediyorum. Meclisimizin tüm bu çalışmalarına katkı sunan herkese çok teşekkür ediyorum.
Kamil Nazım Kankılıç, Mehmet Açar.
İstanbul merkezli Şanlıurfa'nın da aralarında bulunduğu 6 ilde düzenlenen suç örgütü operasyonunda 26 şüpheli gözaltına alındı.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerince suç örgütlerinin deşifre edilmesine yönelik Esenyurt, Beylikdüzü ve Büyükçekmece ilçelerinde yürütülen çalışmalar kapsamında yeni bir çalışma gerçekleştirildi. Yapılan teknik ve fiziki takibin devamında dün İstanbul başta olmak üzere Diyarbakır, Adana, Şanlıurfa, Ankara ve İzmir'de eş zamanlı operasyon düzenlendi.
Baskınlarda çete lideri Maşuk T'de dahil olmak üzere 26 şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin ikamet adreslerinde yapılan aramalarda 10 kilogram bandrolsüz tütün, 1800 adet makaron, 45 kartuş, 35 tabanca fişeği, 2 ruhsatsız tabanca ve 2 av tüfeği ele geçirildi.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün üst yapı çalışmaları devam ederken yapılan çalışmalardan memnun olduklarını ifade eden mahalle sakinleri Başkan Can Polat'a teşekkür etti.
Haliliye Belediyesi yol yapım çalışmalarını kırsal mahallelerde devam ettiriyor. Bu kapsamda ekipler Gümüştaş Kırsal Mahallesi'nde stabilize çalışmalarını sürdürürken Emirler Mahallesi'nde ise kilitli beton parke döşeme çalışmalarını devam ettiriyor. Mahallelerinde yapılan çalışmalardan memnun olduklarını ifade eden Gümüştaş Mahalle sakinleri ise Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a ve ekibine teşekkür etti.
Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a teşekkür ederim. Hizmet nimettir. Eskiden bu yollar yoktu. Şimdi tam hizmetten bulunmaktadır. Ben Gümüştaş Mahalle adına Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ederim.
Öte yandan Fen İşleri Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada çalışmaların program dahilinde ilçe genelinde sürdürüleceği kaydedildi.
Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde bir evin bahçesinde narkotik köpeğiyle yapılan aramada asma ağacın köküne gizlenmiş 1250 adet uyuşturucu hap ele geçirildi.
Akçakale ilçesinde bir evin bahçesinde yapılan aramada 1250 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Akçakale ilçesindeki bir evde arama yaptı. Narkotik köpeği yardımıyla yapılan aramada evin her tarafı didik didik arandı. Narkotik köpeği evin bahçesinde bulunan bir üzüm asma ağacının kökünde tepki verdi.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, İl Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt'la birlikte Eyyubiye Belediyesi'ne bağlı kitap otaklarındaki öğrencilere eğitim seti hediye etti.
Evet. Biz de şimdi yoğunlaşmaya başladık.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, İl Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt'la birlikte Eyyubiye Belediyesi'ne bağlı kitap otaklarında eğitim gören öğrencileri ziyaret edip öğrencilere eğitim seti hediye etti.
Arkadaşını da getirecek. Evet. Sonra halka büyüyecek.
Herkes için güzel.
Başkan Kuş beraberinde İl Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Ahmet Demir, Meclis üyeleri Hasan Karataş ve Direkli Mahalle Muhtarı Mehmet Kestop'la birlikte Eyyubiye Belediyesi'ne bağlı kitap otaklarında gençlerle bir araya geldi.
Öğretmenimiz burada ders anlatır.
Gençlerle yakından ilgilenen Başkan Kuş ve beraberindekiler LGS sınavına hazırlanan gençlere eğitim seti hediye etti.
Şanslılar.
Her platformda gençliği desteklemeye devam edeceklerini belirten Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş şöyle konuştu.
Her platformda gençlerimizi, evlatlarımızı önemsediğimizi, onlar için pozitif ayrımcılık yaptığımızı ifade ediyorduk. Sağ olsun Milli Eğitim Müdürümüz bizi kırmayıp kitap otaklarımızı hep birlikte gezme fırsatı bulduk. Ve kendisi de kitap otaklarımızı beğendi. Tabii beğenmesi bizi de mutlu etti. İnşallah 2022 yıl içerisinde evlatlarımıza, çocuklarımıza en az 3 kitap otağı inşallah kazandıracağımızın sözünü veriyoruz buradan Milli Eğitim Müdürümüze.
Allah razı olsun.
İl Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt da eğitime sunduğu destekten dolayı Başkan Kuş'a teşekkür edip şu ifadelere yer verdi.
Hem örgün eğitime devam eden çocuklarımız açısından hem de örgün eğitimi tamamlamış şu anda üniversiteye hazırlık yapan çocuklarımız açısından belediyemiz çok büyük çalışma imkanları sağlamışlar. Hem kütüphaneyle desteklemişler, hem de soru kitapçıklarıyla desteklemişler. Hem de çocuklara zaman içerisinde deneme sınavlarıyla destekleyecek şekilde planlama ve proje yapmışlar. Çalışma ortamlarının güzelliği çok güzel. Yani çocuklarımız açısından son derece güvenilir, temiz, ferah, çok cazip bir yer. Ulaşım çok kolay. Yani inşallah Eyyubiye'deki çocuklarımız, okullarımız için çok güzel bir çalışma imkanı, fırsatı verilmiş. Bu fırsatın çok iyi değerlendirilmesi lazım. Tabii katkılarından dolayı belediye başkanımıza, onun nezdinde tüm belediye çalışanlara çok teşekkür ederim. Şimdi hepsi 8. sınıf.
Evet.
İhtiyaç varsa.
Şanlıurfa'da aniden bastıran yağmurda vatandaşların ıslanmamak için kaçtığı anlar kameralara bakın nasıl yansıdı.
Şanlıurfa'da sabah saatlerinde başlayan ve zaman zaman etkili olan yağmur yağışı öğle saatlerinde etkisini artırdı. Aniden bastıran yağmurda vatandaşların ıslanmamak için kaçıştığı anlar kameraya yansıdı. Bazı vatandaşlarsa kafasına poşet geçirip yoluna devam ettiği görüldü. Yağmur yağışı yerini rüzgara bırakırken sıcaklıksa 14 derecenin altına düştü. Yağışın yarından itibaren yerini güneşli havaya bırakacağı bildirildi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi yapılaşmanın yoğunlukta olduğu Seyrantepe Mahallesi'ne yeni bir bulvar kazandırıyor.
Kuzeybatı çevre yoluyla Seyrantepe Maşuk Mahallesi'ni birbirine bağlayacak olan 30 metrelik yolda altyapı çalışmalarını tamamlayan ekipler zemin sağlamlaştırma işlemlerinin tamamlanmasıyla asfalt çalışmalarına başlayacak. Çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte Kuzeybatı çevre yoluyla Seyrantepe Mahallesi arasında geçiş güzergahı oluşturacak yeni bir bulvar daha Şanlıurfa'ya kazandırılmış olacak. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kent merkezi ve 13 ilçede plan ve program dahilinde yeni yol açma, yol genişletme, alt ve üst yapı çalışmalarını sürdürüyor.
Adana'da polis ekiplerince yapılan yol kontrolünde emniyet kemeri takmadığı için çevrilen sürücüler simülasyon aracına bindirildi.
Adana Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri emniyet kemeri denetimi gerçekleştirdi.
Kolundan destek alabilirsiniz.
Ekipler araçlarında emniyet kemeri takmayan vatandaşları ceza kesmek yerine kaza anında takla atan otomobilde neler olduğunu yaşatan simülasyon aracına götürdü.
Hareketine bakar hayat altta yazıyor. Onları da özel.
Araca binen vatandaşlar kaza sırasında kemer takılı olduğunda ve olmadığında neler yaşandığını gördü. Simülasyon aracından indikten sonra gazetecilere konuşan Gülay Tapan Yiğit üzerindeki şoku atamadı.
Korku. Çok büyük bir korkuymuş. Aman aman ne olur sakın emniyet kemersiz hiçbir yere gitmeyin. Ya 3 kilometrede de olsa gitmeyin. Yani çok, çok, yani çok. İyi ki çok sağ olun. İyi ki böyle bir şey gösterdiler. Bundan sonra emniyet kemersiz asla. Asla bir hareketinize bakar.
Siverek Belediye Başkanı Ayşe Çakmak, Yükseköğretim Kurumları sınavına hazırlanan gençlerle bir araya gelerek kaynak kitap dağıttı.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Çalışıyor musunuz? Çalışabiliyor musunuz?
Siverek Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde faaliyet yürüten Ramazan Acarlar Gençlik Evi'ndeki öğrencilerle bir araya gelen Belediye Başkanı Ayşe Çakmak, gençlerle bir süre sohbet etti.
Görmek bize de nasip olur. O mutluluğu sizinle birlikte biz de yaşarız.
Öğrencilerin sınavlara daha iyi hazırlanmaları amacıyla kaynak kitap dağıtan Başkan Çakmak, gençlerden gelen taleplerin karşılanması talimatını verdi.
Delikanlı kardeşim hayırlı olsun.
Gençlere ve eğitime özel önem verdiklerini dile getiren Belediye Başkanı Ayşe Çakmak, gençlerin geleceğin teminatı olduğunu söyledi.
Kaynak kitaplarımız burada. Onları size temin ettik, hazırladık. İnşallah başarılı sınav dönemi ve eğitim dönemi geçirirsiniz. Bu noktasında çabanızı buradan gelişinizle de görüyoruz. İnşallah hedeflerinize ulaşmak için de daha çok gayret gösterirseniz sizleri istediğiniz, hedeflediğiniz noktalarda görmek bizlere de nasip olur ve biz de sizin kadar mutlu oluruz.
Turkovac aşısının Şanlıurfa koordinatörlüğünü yürüten Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin başhekimi doktor öğretim üyesi Bedri Caner Kaya aşı için gönüllülük çağrısında bulundu.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doktor Öğretim Üyesi Bedri Caner Kaya, Turkovac aşısının Şanlıurfa'da koordinatörlüğünü Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yaptığını belirtti.
Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi olarak Turkovac aşı çalışmasında Türkiye'deki 48 merkezden biri olarak bulunmaktayız. Bu bağlamda faz 3 çalışmaları boyunca hastalarımıza bu aşı uygulayarak yan etkileri ve diğer etkileri konusunda takip merkezi olduk. Bu nedenle aşının bir an önce topluma ve ülkemize kazandırılması maksadıyla daha fazla gönüllüye ihtiyacımız bulunmakta. Bir an önce bu artışı sağlamamız gerekmekte. Bu aşının topluma kazandırılabilmesi açısından yan etkileri ve diğer etkilerin değerlendirilebilmesi son derece önemli arz etmektedir.
Şu ana kadar gönüllülere uygulanan aşı ile ilgili hiçbir şikayetin bulunmadığını söyleyen Başhekim Kaya, Turkovac aşı uygulamasına herkesin destek vermesini istedi.
Şanlıurfalı vatandaşlarımıza özellikle bu aşıya desteklerini beklediğimizi belirtmek isterim. Biz bu aşı çalışmaları süresince belirli bir miktarda talep aldık. Fakat daha fazla bir talebin oluşması bizim için daha doğru sonuçların elde edilmesi açısından çok önemli. Toplumumuza ve ülkemize önemli bir aşı kazandırmak adına herkesi bu aşıya davet ediyorum.
Ceylanpınar ilçesinde ilk defa sağlık alanında özel hizmet verecek olan sağlık kabini açılışını Belediye Başkanı Feyyaz Soylu yaptı.
İşletmeciliğini Sağlıkçı Dilek Bayol ve Ceylanpınar Belediyesi Meclis Üyesi Erhan Bayol'un yaptığı özel bir sağlık kabininin açılışına Belediye Başkanı Feyyaz Soylu, AK Parti İlçe Başkanı Abdülcelil Doğantekin, Belediye Başkan Yardımcıları Übeyt Kurt ve Ahmet Ergin, Meclis Üyeleri Ümit Bilgin, Abdülkadir Akgeyik, İshak Uğur, Hüseyin Ekim, Cuma Barutçu, Aziz Caymaz, Yusuf Geçen, Eyüp Şengül, Cuma Budak ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Allah muvaffak etsin, hayırlı olsun.
Açılışta konuşan Ceylanpınar Belediye Başkanı Feyyaz Soylu, Ceylanpınar halkına hayırlı olmasını temenni ediyor. Bu güzel hizmeti ilçemize kazandıran değerli encümenimize iş hayatında başarılar diliyorum dedi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Kısaca bize anlatır mısınız bu kabinin ne iş yapacağını, nasıl hizmet vereceğini?
Ceylanpınar ilçe merkezinde yer alan 15 Temmuz Mahallesi'nde faaliyete geçen Özel Ceylanpınar Sağlık Kabini vatandaşlara hizmet vermeye başladı.
Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci kırsal mahalle yollarına yönelik devam eden üst yapı çalışmalarını yerinde inceledi.
Güzel oluyor mu? Oluyor.
Viranşehir Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yol yapım çalışmaları kapsamında yaklaşık 5-6 bin kişinin kullandığı Mardin Derik ilçesi Subaşı Kırsal Mahallesi ile Viranşehir'i birbirine bağlayan 6 kilometrelik Botaş yolunda stabilize yol yapım çalışması başlattı.
Uğraştı karşı malimana karşı katlavan. Yani meva amica
Ekipler Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci'nin talimatlarıyla ulaşım sıkıntısı çeken kırsal mahallelerde yol yapım çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Çalışmaları yerinde inceleyen Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci, kış ayları öncesi çalışmaların hızlandırılması talimatını verdi.
Takımın yani.
Yol yapım çalışmalarıyla ilgili açıklamalarda bulunan Başkan Ekinci, yolu yaklaşık 6 bin kişinin kullandığı ve birçok mahallenin güzergahı olduğunu belirterek yolun önemine vurgu yaptı.
Burada şu an bulunduğumuz yol Derik'i Viranşehir'e bağlayan bir yol. Subaşı'ndan Botaş'a kadar yaklaşık 6 kilometre ve 6.000 kişi, 6.000 vatandaşımızın kullandığı, bütün ticaretlerini Viranşehir'de yaptığı, gelip alışverişleri Viranşehir'de yaptığı 6.000 vatandaşımızın yoluydu. Öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz bu yolu kullanamıyordu. Bize de böyle bir talepte bulundular. Botaş yoluydu. Biz de gelip kendi makinalarımızla bu yolu yapımına başladık ve vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz.
Yapılan çalışmalardan dolayı duydukları memnuniyeti dile getiren Kadıköy Mahalle Muhtarı Sinan Dakkak, kış mevsiminde mahallelerinde yol sorununun yaşanmayacağı için Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci ve ekibine teşekkür etti.
bizim Viranşehir Belediye Başkanımız Sayın Salih Ekinci'yi çok teşekkür ederim. Bizimle Mardin aramızdaki Derik bu yolu birbirine bağlayarak çok güzel bir şekilde yapıldı. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.